Şeyi aradın Sermet abi.
beş yıldır bu sektörde varız. E, Valiz satışlarımız da beş yıldır devam etmekte. Öğrenciler için kırılmaz valizler getirdik. Hem fiyat anlamında hem de kalite anlamında Türkiye'nin en iyi ürün gruplarından birini satıyoruz.
No. Bitiri.
Öğrencilerimiz iyi ürün istiyor. Sonuçta dört yıl beş yıl okul okuyorlar ve bu süre zarfında valizlerinin kırılmamasını istiyor. Onun için biz de arabaların üzerinden geçtiği valizleri getirdik, kırılmayan valizleri. Onlar da bu ürünlere ilgi gösteriyorlar, geliyorlar, alışveriş yapıyorlar.
Abi dokuz yüz elli lira üçlü.
Fiyatlarımız değişiyor. Kabin boy, orta boy, büyük boy olmak üzere ortalama altı yüz elli ile bin sekiz yüz T L arasında değişmekte fiyatlarımız. altı yüz elli T L gruplar kırılmaz valiz grubuna girmiyor. Daha ekonomik e, ürün grubu. Ama birinci sınıf olan ürünlerimizi öğrencilerimiz daha çok tercih ediyor. Çünkü sonuçta bir okul serüveni var. Bu serüvende de uzun metrajlı bir yıl. Dolayısıyla kırılmayan valizlerden tercih ediyorlar. Onlar da ortalama bin, bin üç yüz, bin sekiz yüz T L arası boy boy fiyatları değişmekte. Birebir değişimimiz de var kırıldığı zaman.
Abi yani ne ne kadar olur? Yani yüz lira biner üzerine.
Valizlerimizde direkt ithal ürünler olduğu için bu ürünlerde de döviz artışlarına nazaran fiyatlarımızı öğrencilerimiz için daha sabit, daha alınabilir fiyatlarda tuttuk. Aynı şekilde öğrencilerimize özel yeni gelecek valizlerimiz olacak. Onlar için özel kampanyalarımız olacak. Üçlü şekilde bin iki yüz doksan dokuz, bin yüz doksan dokuz, bin dört yüz doksan dokuz T L'ye üçlü valiz setleri satacağız. Öğrencilere yönelik olacak bu. Onları hepsini bekliyoruz mağazamıza.
Cevap vermedi telefonu.
Onun da ne kadar yani?
üç yüzde satıyoruz.
Bir üç bir şeye mi satacak? Doğu Güneydoğu'ya mı satacak? Ha, o öğrenci işi. Tamam yani Ankara'dan ancak işte bize.
Üzerine transpalet yürüyor. Bak.